Tahinli piyazı düşünüyorum ilk ya iki bin ya iki bin bir senesinde yemiştim. Ve dedim ki aman Allah'ım ya bu nasıl acayip bir şey. Yani ne kadar lezzetli, ne kadar güzel filan diye. Çünkü bildiğimiz köftecilerdeki piyazdan farklıydı. Ve evet Antalya'da yemiştim bunu. Ee, Antalya'nın meşhur şişçilerinden bir tanesinde yemiştim. Tam böyle merkezde. Küçücük bir dükkandı. Olağanüstü güzel bir e, hani böyle köftede şişler vesaireler şudur budur. Ve muazzam bir tahin var yani. Muazzam bir tahinli piyaz var. Dedim ki ya arkadaş bunun sırrı ne? Çok iyi abi işte tahinli piyaz abi. Özel biz dedi sosu daha özel yapıyoruz filan falan. Şimdi ben size o özel soslarla vesaireyle çok uğraştırmayıp çok klasik sadece şunu göstermek istiyorum. Çünkü bilen gayet iyi bilir ama bilmeyen için piyazın içerisine tahin girdiği zaman olayın ne kadar farklı bir yere geldiğini burada hep beraber deneyimleyeceğiz. Şimdi öncelikle piyazlık doğrayarak işe başlıyorum. Parmaklarınızı koruyun ve elinizden geldiği kadar ince piyazlık doğrayın bir tane soğanı. Şimdi bunları aldım. Böyle bir kasenin içerisine koydum. Derin kasenin içerisine. Birazcık sumakla ov-, ovmak istiyorum. İki tatlı kaşığı kadar şu bir, bu da iki tatlı kaşığı sumak. Sumak hem birazcık ekşilik verecektir hem soğanın birazcık diriliğini kıracaktır. İkisini beraber şöyle güzelce ovdum ve hani soğanı eskilerin tabiriyle tam deyişiyle hafiften bir öldürdüm. Ellerimi yıkayıp yola devam ediyorum. İşin içerisine kuru soğan koyduk ama birazcık da taze soğana ihtiyacımız var. Çok fazla değil, iki taze soğan bizim için yeterli olacaktır. Taze soğanı da şöyle ince ince doğramanız yeter de artar bile. Sadece beyaz kısımlarını değil, birazcık da diri ve körpe olan yeşilleri de aynı şekilde doğrayarak işe devam ediyorum. İşte bu. Beyaz soğan, daha doğrusu kuru soğan ve taze soğan hepsi beraber bir araya geldiler. Şimdi burada bir domates ilavemiz var. Eğer domatesin kabuğunu soymak isterseniz soyun. Çekirdeğini çıkartmak isterseniz çıkartın. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. Yalnız ben burada mümkün olduğu kadar şöyle hani, ee, küp küp doğrayacak şekilde domatesleri mümkün olduğu kadar şöyle hani hafif suyuyla beraber küp küp olacakmış vaziyette işin içine koymanızı istiyorum. İster çekirdekli, ister çekirdeksiz, ister sulu, ister susuz, e, ister kabuklu, ister kabuksuz. Artık bundan sonrası size kalmış vaziyette. Domateslerinizi ortadan ikiye, ondan sonra bir kere daha kesin. Sonra böyle iri iri vaziyette hepsini doğrayıp salatanın içerisinde eşit kalacaklarmış gibi doğrayarak onları da alıp içerisine ilave edin.
Domatesleri de doğradım. Aldım içerisine. Şunlar fazla. Bunları attık. Şimdi burada bir genel karışımımız var. Tezgahın üstünü sileyim ve yola devam edeyim. Ee, buraya olayın başrol oyuncusu olan, yani olayı piyaz haline getirecek olan e, haşlanmış fasulyeleri koyacağız. Ne kadar arzu ediyorsanız koyabilirsiniz ama ben burada bu karışım için aşağı yukarı iki su bardağı kadar haşlanmış fasulyenin yeterli olacağını düşünüyorum. Bu bizim salatamızın ana e, ana gövdesi. Ne öyle mi diyelim, ne diyelim artık işte yani. Esas olan burada. Hepsini şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Aslan gibi bir kıvamda. Şimdi bu bir. Size birkaç tane küçük e, detay ve ekstra ilave vereceğim. Bu piyazda her zaman her zaman yumurta vardır. Bizim yediğimiz piyazlarda genel olarak var mıdır yok mudur tartışılır ama bu biz burada işin içine iki tane yumurta katı, koyacağız. Haşlanmış yumurta. Gayet güzel haşladım. Ee, birkaç kere bununla ilgili bazı böyle arkadaşlarımla falan bir araya geldiğimiz zamanlarda acayip hava atmıştım. Size de göstereyim. Şimdi yumurta var. Tek tek böyle kabuğu çıtırt diye bir anda gider. Yumurta var. Soyması insanı çok zorlar. Eğer yumurtayı soymak, kabuğundan ayırmak sizin için zorlayıcıysa bir tane tatlı kaşığı alın. Ve yumurtanın sivri değil geniş olan kısmını hafiften kırın. Burada birazcık hava vardır çünkü. Bu havanın olduğu yerden tatlı kaşığını yumurtanın içine doğru sokun. Ve etli kısmıyla kabuklu kısım arasında şöyle güzelce yürütün. Sağa doğru, sola doğru, yukarı doğru, aşağı doğru. Ve gördüğünüz üzere hemen böyle mesela şimdi bak burayı böyle tek tek ayıklamakla uğraşıyorum ya. Böyle çıt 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 çıt. Öbür taraftaki tek par- parça olarak soktuğum şak diye çıktı ve gayet kolay ayıklandı. Eğer yumurta sizi zorluyorsa ayıklama kısmında bir de bu tekniği deneyin. Her zaman mutfakta işinize yarayacaktır. Kaşığı böyle sokuyorsunuz. Buradan yukarıya doğru yürütüyorsunuz. Buradan yukarıya doğru yürütüyorsunuz ve çok kolay bir vaziyette yumurtayı kabuğundan ayırıyorsunuz. Çünkü bazı kabuklar var hakikaten insanı gıcık ediyor. Böyle uğraş uğraş uğraş. Hele ki bu yeni dönemdeki e, yumurtaların kabukları birazcık daha ince ise vay halinize uğraş uğraş gidersiniz. Bu tatlı kaşığı tekniğiyle işiniz çok çok da kolay olur. Bundan sonrası işin birazcık süsleme kısmı. Önce ikiye, sonra dörde bölüyorsunuz yumurtanızı. Bunlar tabağın kenarında süslemek için kullanılacak. Yerken de gayet güzel lezzet olarak işin içine dahil olacaklar. Burada ana başrol oyuncumuz var. Şöyle tabağın içerisine alayım bir kere bunu. Bolca piyaz.
Domatesi, soğanı, her şeyiyle beraber işte burada duruyor. Sonra arzunuza göre böyle kenarına köşesine şu yumurtaları istediğiniz gibi dizin. Yumurtaları da bu şekilde diziyorsunuz. Sonra üstüne birazcık maydanoz ekleyeceğim. İsterseniz ince kıyın, isterseniz bütün bırakın. Bence ince kıymak çok çok daha iyi oluyor. Az oldu. Yapalım. Güzel kıvamında olsun. Şimdi ben bunu burada yaparken Antalyalı dostlar bana eminim çok kızıyorlardır. Ya Arda biz bunu burada böyle mi yaparız filan falan diye. Olaya bir de şu yönden bakın. En azından hani ben elimden geldiği kadar böyle sevdiğim, lezzetli ve güzel bir piyaz yapmaya çalışıyorum. Ve günün sonunda da şunu söylüyorum. Bunun orijinalini yemek istiyorsanız hakikaten Antalya'da farklı farklı yerlerde, farklı farklı şekillerde yapılan bu piyazın tadına bakmanız lazım. Netice itibariyle evde de uygulayıp güzel bir şekilde farklı bir lezzet elde edebilirsiniz. Özellikle köftenin yanına. Şimdi bunun üstüne bir de sosu var. Sos da aslında gayet basit. Sosun başrol oyuncusu tabii ki tahin. Böyle iki yemek kaşığı kadar tahini koydum. Bunun üstüne hepsini göz kararı koyacağım. Aşağı yukarı dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı. bir, iki, üç, dört yemek kaşığı zeytinyağı. Salataya hiç tuz koymadım. Bütün tuzu şu anda buraya koyacağım tuzdan alacak. O yüzden şöyle birazcık tuz ilave ediyorum. Sosla karıştırıp yiyeceğiz. Öyle gözümüzde canlandıralım. Ve bir tane de limonun tamamen suyunu sıkıp bunun üstüne ilave ediyorum. Limonlarımız da maşallah bol çekirdekli. Hep içine kaçmaya çalışıyor. Sizi gidi hınzırlar size. Limonun suyunu da sıktım ve içine ilave ettim. Şurada kaçan bir tane çekirdek var. Onu da ayırdık. Şimdi tuz, limon, zeytinyağı, ee, ne diyeyim, tahin, hepsini beraber karıştırdım. Şöyle güzelce bir harmanlıyorum bunu. Tadına bakarsanız birazcık fazla tuzlu gelebilir size. O tuzluluk sizi yanıltmasın. Dediğim gibi bütün salata tuzunu bundan alacak. Pul biber opsiyondur. Bence eğer istiyorsanız üstüne gezdirirsiniz pul biberi. Ve bu güzel lezzetli sosu şöyle alıp Buradaki güzel piyazın üstüne iyice gezdirin. Son olarak servis ederken bunun üstüne bir parçacık da sirke attınız mı bu iş yemede yanında yat kıvamında olur. Dediğim gibi hadi şimdi atayım madem elimizdeymişken, şöyle görüntüde bir eksikliğimiz olmasın. Azıcık da bir sirke döktük mü bunun üstüne? Şöyle üstünden aksın kenarlara. Orada yiyeceklerinizin kıvamı normal şartlarda birazcık daha sos kıvamında. Yani tahinin rengi daha baskın değil, biraz daha sanki böyle hani hafiften bir kremamsı bir renk. Her mekan kendi e, nasıl söyleyeyim birazcık farklılaştırılmış bir sosunu uyguluyor. O yüzden bundan sonrası artık size kalmış.